Dostun iyisi nasıl anlaşılır? Bu soru kimileri için çok kolay bir soru olabilir, kimileri için de çok zor. Aslında ister kolay ister zor olsun çok fark etmez. Birçoğumuz bu sorunun cevabını ararken ortak temel bir yargıdan hareket ediyoruz. O da şu ki dostun iyisi kara günde belli olur. Çünkü bizler zor günlerimizde, acılı ve kederli günlerimizde yanımızda olan insanların gerçek ve hakiki dostlarımız olduğuna inanıyoruz. Ama bilimsel araştırmalar bu cümlenin yanına artık bir cümle daha ekliyor. O da şu ki en iyi dost iyi gününde yanında olandır. Çünkü yapılan bu bilimsel araştırmalar bizi bir gerçekle karşı karşıya getirdi. Bizler acı çeken dostlarımızın yanındayken farkında olmadan ve şuursuzca kendi halimize seviniyormuşuz. Yani o halde ben değilim diye, onun düştüğü duruma ben düşmedim diye içten içe bir sevinç duyuyormuşuz. İşte o iflas etti ama ben sapasağlam işimi yapmaya devam ediyorum. Onun mutsuz bir evliliği var ama ben mutlu evliliğimi sürdürüyorum. O işinden kovuldu ama ben çok şükür çalışmaya devam ediyorum. İşte onu sevgilisi terk etti ama ben sevgilimle birlikte olmaya devam ediyorum. Gibi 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 gibi. Aslında farkında değiliz içten içe sevindiğimizin. Ama onun içine düştüğü olumsuz duruma, o acı duruma biz düşmediğimiz için farkına varmadan ve şuursuzca içten içe seviniyormuşuz sevgili dostlar. Hatta bakın Almanlar bu durumu bir kavramla, bir kelimeyle ifade etmişler ve şöyle bir şey söylemişler. Yani başkasının mutsuzluğuna tanık olurken o halde olmadığı için gizliden gizliye mutlu olma hali demek. Bizler farkında çok değiliz aslında bunun. İşte haberleri izlerken veya karşılaştığımız acı olaylarla yüzleşirken üzülüyoruz tabii ki. Gerçekten ciğerimiz yanıyor ama farkında olmadan biz o duruma düşmediğimiz için de seviniyormuşuz. Bilimsel araştırmalar öyle söylüyor. Şimdi bunu kendi kendinize sorabilirsiniz. Mesela çok acı bir hadise yaşayan arkadaşımızı arayıp çok üzüldüm, bu durum gerçekten beni de çok yaraladı gibi cümleler söylemek biraz kolay gibi. Ama bizim de hedeflediğimiz ama gelemediğimiz başarıları elde etmiş bir arkadaşımızı arayıp kutlamak sanki biraz daha zor gibi. İşte çok üzüldüm demek kolay ama arayıp tebrik ederim seni, senin başarılarını kendi başarılarım gibi sahipleniyorum ve çok mutlu oluyorum demek sanki biraz daha zor. Bilmiyorum, vicdanlarınıza sorabilirsiniz.
Evet, başkalarının içine düştüğü acı durumlar içten içe bizi sevindirebiliyor. O yüzden acı ve zor günlerinde insanların hemen yanında olabiliyoruz. Ama esas önemli olan onların iyi ve mutlu günlerinde de yanlarında olabilmek. Bakın Oscar Wilde bununla ilgili nasıl güzel bir cümle kuruyor. Dostunun üzüntüsünden acı duyabilirsin. Bu kolaydır. Ama dostunun başarısına sempati duyabilmek ve sevinebilmek çok sağlam bir karakter gerektirir. Evet sevgili dostlar, arkadaşlarımızın, dostlarımızın acı günleri kadar iyi günlerinde de yanlarında olabilmemiz bizim sağlam karakterimizin bir gereğidir. 2016 yılını geride bırakıyoruz. Önümüzde 2017 yılı var. Yeni yılın her şeyden önce insanlık için, dünya için ve ülkemiz için barış, kardeşlik ve huzur getirmesini temenni ediyorum. Yeni yılda kötü günleriniz kadar iyi günlerinizde de yanınızda olan dostlarınızın olması temennisiyle herkese sağlıklı, mutlu ve huzurlu yıllar.